Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün size G S Store'dan aldığım Galatasaray formamı göstereceğim. İlk başta beş yıldızımız burada arkadaşlar. Türk bayrağımız, Puma logomuz ve ilk başta bir orijinal mi? Orijinal arkadaşlar. Bakalım arkasında ne yazıyor? Arkadaşlar, arkasında Leroy Sané yazıyor. Arkadaşlar, benim aklıma bir şey geldi. Eğer bu videoya iki bin like gelirse bu Sané formasının bende bedenleri var. Size hediye edeceğim Sané formasını. Hiç giyilmemiş Sané forması. iki bin like gelirse arkadaşlar üç bin dokuz yüz liraya aldım. üç bin dokuz yüz liralık formayı iki bin like'a veririm. iki bin like'a ulaşınca bu forma sizin. Poşeti burada arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu da benim ilk videom. iki bin like ulaşınca bu formayı birinize hediye edeceğim.